Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün enfes bir pide tarifi ile karşınızdayım. 4 tane orta boy patatesimizin kabuklarını soyduktan sonra 4'e böldüm ki daha kolay pişsin diye arkadaşlar. Üzerine sıcak su ilavesi yapıp daha sonra iyice yumuşayana kadar patateslerimizi pişiriyoruz. Ardından hamurumuzu hazırlıyoruz. Bunun için de kabımıza 1 su bardağı su ve 1 su bardağı da sütümüzü ilave ettikten sonra 10 gramlık kuru mayamızdan ilave ediyoruz. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şekerimizi de ilave edip iyice karıştırıyoruz. Ondan sonra tuzumuzu ilave ediyoruz. 2 çay kaşığı tuz yeterli olacaktır arkadaşlar. Ardından 5,5 su bardağı da unumuzu ilave ediyorum. Tabi her zaman yaptığım için ben unu yavaş yavaş ilave etmedim. O yüzden de muhakkak siz kontrollü bir şekilde ilave edin. Daha sonra hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar ve kapağını kapatıp iki katına çıkana kadar mayalandırmaya bırakıyoruz. Ardından soğanlarımızı doğruyoruz. İnce ince bir büyük boy soğanımızı doğruyoruz. Ardından patateslerimizi iyice haşlanmış, yumuşamış patateslerimizi ezip baharatını da ilave ettikten sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz. Çiğ kullandım. İsterseniz siz pişirebilirsiniz soğanlarınızı ama zaten fırında o soğanlar ince olduğu için kolayca pişecektir arkadaşlar. Baharat olarak tuz, kırmızı toz biber ve kekik kullandım. Damak tadınıza göre bu miktarı ve çeşitlendirmeyi kendinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar.
Hazırlamış olduğumuz tüm pidelerimizi yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştirip 200 derecelik fırında pişiriyoruz. Pişmiş olan, iyice kızarmış olan pidelerimizin kenarlarına da isteğe bağlı olarak tereyağı veya sıvı yağ da sürebilirsiniz. Sürdükten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Muhakkak tarifimi deneyin. Tarifimi beğendiyseniz beğenilerinizi eksik etmeyin ve kanalıma destek vermek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için muhakkak zil tuşunu etkinleştirin arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.